Gerçekten önemli olan bir tek felsefe sorunu vardır. O da yok olmak. Yaşamın yaşanmaya değip değmediği konusunda bir yargıya varmak, felsefenin temel sorusuna yanıt vermektir. Albert Camus'un sözleri bunlar. Sisyphos Söyleni kitabında geçer. Ve başka bir sayfada da şunu söyler. Hiç kimsenin bilimsel bir kanıt uğruna öldüğünü görmedim. Önemli bir bilimsel gerçeğe varmış olan Galileo, bu gerçek yaşamını tehlikeye sokar sokmaz büyük bir rahatlıkla dönüverdi ondan. Bir bakıma iyi de etti. Uğrunda yakılıp ölmeye değmezdi bu gerçek. Dünya mı güneşin çevresinde döner, güneş mi dünyanın çevresinde? Hiç mi hiç önemi yok bunun. Albert Camus, bin dokuz yüz on üç doğumlu Fransız filozof, yazar ve gazeteci. Yabancı, Düşüş ve Veba gibi çok değerli kitapların yazarı. bin dokuz yüz elli yedi yılında zamanımızda insanın vicdani sorunlarını ışık tutarak edebiyata yaptığı katkıları nedeniyle Nobel Edebiyat Ödülünü de almış. Hayatını kaybetmeden birkaç yıl önce de olsa yaşarken değeri kısmen bilinmiş. Son yüzyılın en değerli düşünürlerinden ve amiyane tabirle kafayı taktığı romanlarında, oyunlarında, makalelerinde sürekli ele aldığı bir soru var. Anlam, hayatın anlamı, yaşamanın değeri nedir? Ve sanırım bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu konuda oldukça pesimist bir bakış açısına da sahipti. Yaşamın anlamına bakış açısını kısmen oturtabileceğimiz bir de akım söz konusu. Absürdizm. Absürt, Latince uyumsuz, mantığa uygun olmayan gibi anlamları olan bir kelime. Bugün de sık sık duyuyor ve kullanıyoruz. Camus de yaşamı tanımlarken işte bu terime başvuruyor. Yaşamın absürtlüğüne vurgu yaparak. Yani aslında ona göre yaşamın anlamını aramanın bir anlamı yok. Ve o nedenle insanın anlam arayışının bu bağlamda absürt olduğunu düşünüyor. Anlamsız. Buradan yola çıkarak bir nevi kendisinin başlatmış olduğu bu akıma absürdizm ya da varoluşçu absürdizm diyoruz. Sisyphos Söyleni kitabında da temel aldığı soru bu. Yaşam bu kadar absürtse yaşamanın anlamı ne? Aslında buradaki absürtlük beklentiler ve gerçekler arasındaki çatışmada, insanın sürekli bir anlam arayışı içinde olması, uçsuz bucaksız evrenin bunu gerçekten hiç umursamaması şeklinde özetleyebileceğimiz bir çatışma. Ama bu kadar mı? Yani o zaman hepimiz yok mu olalım? Bırakalım mı tüm mücadeleyi? Camus ve aslında tüm düşünürler size bir reçete sunmaz. Sadece durum değerlendirmesi yapar. Camus de bu konuda insanların bu kendine göre korkunç gerçek ile yüzleşmek için üç ana yoldan birini tercih ettiğini söylüyor. Sisyphos Söyleni kitabında da bunlardan detaylarıyla bahsediyor. Ancak özetlersek bu yollardan biri, yani anlamsız yaşam ile baş etmenin birinci yolu olarak yok oluştan bahsediyor Camus. Yani varoluş anlamsız ve absürt ise var olmak başlı başına anlamsız hale geliyor. Beklentileriniz ile gerçeklik arasındaki uçurumun bir süre sonra dayanılmaz hale gelmesi ve bir noktada yaşamın anlamsızlığının net bir şekilde anlaşılması Ve bir şekilde de var olmaktan vazgeçmekten bahsediyoruz. Bir nevi teslim olmaktan. İkinci yol olarak felsefi yok oluştan bahsediyor Camus. Felsefi intihar da diyor buna. Varoluşun bayağılığı ve acı gerçekliğinden sizi koruyacak, aklınızı çelecek, kurtaracak bazı inanç ve düşünce sistemlerine bağlanmak, takip etmek. Haliyle Camus bu sistemlerin en başına dini koyuyor. Kendisine göre şu anda dünyada bulunan on ikisi büyük, kalanı daha küçük gruplara hitap eden dört bin üç yüz civarı din ve inanç sistemi mevcut. Ve üstün bir varlığa inanmanın insanlara rahatlık sağladığını ve bu anlamsızlığa bir anlam kazandırdığını söylüyor. Ancak yine Camus'e göre herhangi bir inanç sistemi hakiki bir anlam yerine bir nevi illüzyon görevi görüyor. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu değil konu burada. Kendisine göre eğer zaten Tanrı yoksa bir anlamdan söz etmemiz söz konusu değil. Eğer Tanrı varsa dünyadaki tüm acılar ve anlamsız savaşların yanında günlük rutinler, bayağılık Tanrı'nın yaşamın absürtlüğüne katkı yaptığını, her şeyi daha da absürtleştirdiğini söylüyor. Bunun ötesinde herhangi bir inanç sistemine dahil olmak Camus'e göre bir tür entelektüel intihardır. Entelektüel yetilerinizden fedakarlık göstermelisiniz inanıyorsanız diyor. Tabi sadece dinlerden bahsedemeyiz. Bunun da yanında sevdiklerimiz, anne babamız, çocuklarımız, arkadaşlarımız ile olan ilişkilerimiz. Bunlar da anlam arayışına çok önemli bir kaynak birçok insana göre. Dünyada ne kadar kötülük olursa olsun sevdiklerimiz için yaşıyor, onlar için fedakarlık yapıyoruz. Bu çaba her şeyi çok daha anlamlı kılıyor. Ama yine Camus'e göre tüm sevdiklerimizin bir gün ölecek, yok olacak olması, bazılarının ölmeden önce birçok acı çekecek olması da ayrı bir absürtlük. Buraya kadar baktığımızda evet. O zaman anlam arayışı dünyanın en anlamsız çabası ve bu yolda yaptığımız her şey boşuna. Her yol çıkmaz. Çok depresif değil mi? E o zaman neden vazgeçmiyoruz? Ama Camus bu felsefi soruna sonuncu cevabında kendince bir çözümden bahsediyor. Nietzsche'den bahsedebiliriz bu noktada. Camus ile paralel düşüncelere sahipti biliyorsunuz. Yaşam derin bir anlamdan yoksun boş bir çaba diyordu. Ama kendisine göre illüzyonlara sarılarak bunlardan kurtulabiliriz. Sanatçılar ona göre en üst yaşam formlarıydı ve tüm insanlığın onlardan öğreneceği çok şey var. Boş, anlamsız, sıkıcı hayatlarımıza şarkılarıyla, resimleriyle, heykelleriyle anlam kazandıran varlıklar sanatçılar. Hiç yoktan güzellik, estetik çıkaranlar. Her birimiz sanatçı olamasak da en azından bu bakış açısını edinerek kendi hayatlarımızın şairleri olabiliriz diyor. Camus'un bu felsefi soruna sunduğu üçüncü ve sonuncu cevap ise Nietzsche'den biraz daha farklı ve belki de daha dürüst bir bakış açısı. Başkaldırıdan bahsediyor Camus. Yalnız bildiğimiz anlamıyla değil. Varoluşun absürtlüğüne karşı başkaldırıdan bahsediyor. Absürt kahraman olmaktan ve bir absürt kahraman illüzyonlara sığınmaz diyor. Tam aksine absürtlüğün gayet farkındadır. Bununla cesur bir şekilde yüzleşir ve bunu tüm kalbiyle kabul eder. Entelektüel olarak fedakarlık yapmadan, Ya da fiziksel olarak yok olmaktansa tüm acı gerçeklere karşı bir isyan. Ve bu absürt kahramanın üç özelliği olduğundan bahseder. Birincisi bahsettiğimiz gibi bunlar cesurlardır. Varoluşa karşı baş kaldırmaktan bahsediyor. İkincisi özgürlerdir. İstediklerini yapabilmekte, en azından her şeyi isteyebilmekte özgürlerdir. Ve son olarak çeşitliliğe vurgu yapar. Yaşamın bayağılıktan uzak, çok çeşitli deneyimlerle, tutkularla dolu olması gerektiğini söyler. Bu anlatısını da kitaplarında görüyoruz. Baştan beri bahsettiğimiz Sisifos söyleninde konu edindiği Sisifos Yunan mitolojisinde, yeraltı dünyasında sonsuza kadar büyük bir kayayı bir tepenin en üst noktasına dek yuvarlamaya mahkum edilmiş bir kral. Fakat her seferinde tepeye ulaştığı anda geri yuvarlanan bu kayayı her seferinde tekrar tepeye çıkarmaya çalışması Sisifos'un aslında mutlu bir insan, bir absürt kahraman olduğunu gösteriyor. Çünkü anlamsızlığı kabullenmiş ve buna rağmen yaşamaya ve denemeye devam eden bir kahraman o. Eğer Sisifos yenilir ve acı çekmeye devam ederse bu tanrıların zaferi olur. Ancak o direniş gösterir ve devam ederse zafer onun olur. Ne zaman olacağı belirsiz bir kurtuluş umuduna bel bağlamak yerine bu işkencenin sonsuza kadar süreceği gerçeğiyle yüzleşen ve bu kaderini kabul edip aşağı inerek taşı tekrar yukarı çıkartmaya çalışan Sisifos bir kahramandır. Bu boyun eğme değil, başkaldırıdır. Ya da yabancı kitabındaki Merso karakteri. Merso tam anlamıyla bir uyumsuz. Topluma aykırı davranışlar sergileyen, etrafındaki insanların çoğu zaman onu garipsediği bir uyumsuz. Romanın daha ilk cümlesi aslında bunu bize gösteriyor. Şöyle diyordu: annem ölmüş bugün, belki de dün, bilmiyorum. Merso annesinin cenazesine de aynı kayıtsız tavırlarla devam ediyor. Ağlamıyor, verilen kahveyi içiyor, sigarasını içiyor. Hatta gün doğarken tepeler ardındaki kızıl gökyüzünü seyrediyor. Uzun süredir kırlara çıkmadığını düşünüyor ve içinden annem ölmeseydi kim bilir ne güzel gezip eğlenirdim diye geçiriyor. Oysa toplumun beklentisi annesi ölen bir adamın yas tutması, ağlamasıdır elbette. Merso kendisine annesini göstermek için tabutu açmayı teklif eden kapıcıyı da reddediyor. Tüm bu kayıtsız ve duygusuz tavırlarıyla Merso da gerçek bir absürt, bir absürt kahraman. Yani Camus genel kanı aksine yok oluşu güzelleyen biri değildi. Her şeye rağmen devam etme cesareti gösterenleri büyük bir takdirle anlatan bir düşünürdü. Ama tabii tüm bu konuştuklarımızdan yığınla soru çıkarmışsınızdır eminim. Kafanızda bir sürü soru vardır. Benim de öyle. Absürtlüğü, acıyı, cefayı kabul edelim. Ama bu gerçeğin hayatımızı yok etmesine izin vermeyelim. Ama yani absürtlüğü kabul etmek, buna rağmen devam edebilmek birçoğumuz için rahatlatıcı görünmeyebilir. Ancak bu noktada sizin değerli görüşlerinizi okumayı da çok isterim. Ve aralarda bu tip derin mevzuları konuşmak, bir tür sohbet etme konusunda fikirlerinizi yorumlarda konuşalım. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.